Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bomba bir şey yapıyoruz. Şimdi buradan hemen çıkalım. Bakın arkadaşlar, buraya bastım ve şok şok şok. Buradan böyle bir şey çıktı. İlk ben buna basmak istiyorum. Buradan bakın artı diye bir şey çıkıyor ve bu, yine de buraya bizi getiriyor. Artıya bastığımızda böyle bir şey çıkıyor ve buradan istediğimiz kıyafeti tasarlayabiliyoruz. Bilmiyorum, ben Happy Mod'dan indirdim. Aslında ben buraya hiç basmamıştım. Bakın bakın çıkıyor. Bir dakika, şimdi şuraya girelim. Bakın. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Bence çok güzel bir şey ve buraya bastığımızda yani şey çıkıyor. Ama buradan ise bunu çöpe atabiliyoruz. Yani buradan şöyle tasarlayabiliyoruz ama neyse. İşte bugün de sizlerle tasarlayacağız. Ama çok az şeyimiz var ama yine de olsun. Böyle tişörtler var, böyle bir tişörtler var. Şimdi bundan mesela şunu tasarlayalım. İlk buraları inceleyelim. Elbise için böyle bazı şeyler var. İlk çantadan başlayalım bence. Ama daha fazla gelsin. Ben bunu daha yeni keşfettim. Happy Mod'dan indirdiğim için Play Mod'dan da olmuş olabilir ama ben görmedim böyle bir şey. O yüzden çok böyle şey oldum. Şimdi ben böyle yapıyorum. Şunu koyacağım. Ya da şunu koyayım, tamam. Ee, buradan da üstüne böyle bir ceket koyalım. Bu bence erkeklere olsun. Aa, çok güzel oldu. Ayakkabı da bunu koyalım. Ama ayakkabı pek yok. Çorap var. Ayakkabı da çorap. Ayakkabıyı biz giydiririz. Neyse. Böyle bir şey oldu. Bunu şimdi tamam diyelim ve bir tane erkek karaktere giydirelim. Ben bir daha yüklediğim için birine giydiremiyorum. Yani ben buraya karakterimi oluşturmak için girdim. Şimdi karakterimi oluşturacağım. Buraya da geliyor mu ona bakacağım bir de. Çok böyle Diamonds'ta var mıydı bilmiyorum ama böyle bir tane bir şey de gelmiş. Yani marketin üzerine böyle bir şey geleceğini düşünmüyordum. Bakın bu da benim tasarladığım. Burada da aa çok güzel kıyafet gelmiş. Burada da böyle diğer kıyafetler var. Bakın bir tanesine bastığımızda diğerlerinin hepsi çıkıyor ve bir tane şapkaya bastığımızda diğerleri çıkıyor. Şurada yeni bir şey gördüm. Şu en sonda. Burada değil, şurada. <laughs> Heh, burada işte bunlara sizlerle sonra bakacağız. Şimdi kendi karakterimi oluşturacağım. Bunu neden koyuyorum neyse. Ama çok güzel yaptım. <laughs> Neyse şimdi karakterimi oluşturacağım. Arkadaşlar nerede kaldığımı unuttum ama ben böyle bir saç ekledim ve bu kıyafeti ekledim. Yani bu kıyafeti yaptım. Çünkü bir, sonra, bir öncekinde ses çıkmadı. Arkadaşlar yine de şimdi sizinle burayı gezeceğiz ve kıyafet tasarlayacağız. Ben böyle şeyinde bu kıyafeti tasarladım. Bence bayağı güzel oldu ama bunu hemen bir boş yap. Boş yapma nerede?
Bunu silsek mi acaba? Bunu başka boş istiyorum. Arkadaşlar boş istiyorum. Eh tamam. Yani böyleymiş. <laughs> Neyse şimdi sizle tasarlayacağız. Ee, bunu seçelim. Bunu seçelim tamam. Bu biraz kısa ama neyse. Bunu seçelim ya da. Ya da bunu seçelim. Çok farklı oldu. Tamam bunu seçelim. Üstüne de şu ceketi alalım. Çok güzel oldu. Bunu mu alsak? Yok bu kötü durdu. Sonra etekli bir tane kombinle yapacağım. Böyle videonun uzun sürmesini <laughs> istiyorum çünkü benimle. Ayakkabı varmış görmedim. Neyse. Ona şimdi ben eklerim. Bu şey olsun yanında. Sonra böyle bir tane bir şey olsun. Çantayı da bu koyalım. Ya da bu olmadı. Bu olsun. Bu da olmadı. Neyse çantası olsun. Benim tasarladığım siz de tasarlayabilirsiniz isterseniz, beğendiyseniz. Beğenmediyseniz tasarlamayın. Benim umurumda değil çünkü şu anda çok mutluyum. Şöyle etekli yapalım bence bunu. Eteğe koyalım mı? Ha tamam, çok güzel oldu kombinimiz. Bunu hemen oluşturduk. Küçük kız da yapabiliyor muyuz? Ha küçük kıza bakın kız. Kız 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 kız. Şunu da mı koysak? Aa, anne kız kombin yapabiliyoruz. Ben yapacağım. Neyse. Böyle bir tane tişörtümüz olsun. Üstüne de böyle bir tane eteğimiz olsun. Altına böyle bir çorabımız olsun. Sonra bir tane böyle bir ayakkabımız olsun. Bir tane akıllı saati olsun. Bir tane de böyle çantası olsun. Özenerek yapmadım ama yine de videoya devam edeceğim çünkü şu anda şeyim bitti. E, yemek yemeye gideceğim o yüzden. Kızınkini de giydirelim. Buraya diğer kıyafetleri koyabiliyor muyum? Koyamıyormuş. Neyse bunları sonra giydiririm. Bunları atalım. Şimdi burada hediyelerimizi açacağız. Çünkü bir sürü hediye gelmiş. Şimdi bunları yana çekelim. Bence kefenim çok güzel oldu. Şimdi bunu açacağız ilk. Buradan böyle bir pijama çıktı. Bunu kesin kullanacağım. Böyle bir puset çıktı. Köpeğim için, köpeğim, köpeklerim için. Bir te- Aa çok tatlı, bu kediyi sahipleneceğim diğer bir kedi. Ay sürpriz kaçtı. Neyse. Şöyle bir tane şey. Aa çok tatlı. Tamam çok tatlılar bunlar. Bunların şimdi hemen bunlar girmedi içe. Kediyi de burada tutalım. Bunlar da diğer karakterimiz taşısın. O yüzden ben böyle ek bir karakter yapıyorum. Ek bir karakter kalıyor ve ben onun eline koyuyorum herkes şeydeyken. Şimdi böyleydi arkadaşlar videomuz ama bence Toca Ev abartmış. Yani market şeyinden sonra böyle bir şey getirmesi çok şey, ya da marketten önce de getirmiş olabilir. Çünkü Bilmiyorum hani. Markete de inceleyeceğiz büyük ihtimal. üç dakika kırk iki, kırk üç, kırk dört işte kırklardan devam eden bir videomuz oldu ama e, diğer videomuzda zaten şeyi inceleyeceğiz. Sizi çok seviyorum. O zaman videomuz bu kadardı. Videomuza like atmayı, yorum atmayı, kanalımıza abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.